Benim bir arabam var, kırmızı ışıl ışıl. Tekerleri dönerken yollar kaybolur hızla. Elimde tutarken sanki dünyayı gezerim. Kırmızı arabamla her an hayal denizinde yüzerim. Bazen uçar gibi olur, bazen yarışır rüzgarla. İçinde ben varım hep, kocaman bir kahraman. Kıvrılır virajlar, geçerim köprülerden. Kırmızı arabamla dünya avucumda sanki hep önümde. Akşam olunca sessizce bırakırım kenara. Yarın yine benimle heyecan dolu yollar. Gözlerim kapalı, hayaller başlar bile. Kırmızı arabamla yolculuk hiç bitmez kalbimde. Bazen uçar gibi olur, bazen yarışır rüzgarla. İçinde ben varım hep, kocaman bir kahraman. Kıvrılır virajlar, geçerim köprülerden. Kırmızı arabamla dünya avucumda sanki hep önümde.